Motif düzeni olarak lif, iç içe geçmiş ve birbirine eklenmiş kare baklava parçalardan oluşmaktadır. Merkeze bir adet koyu mürdüm vişne çürüğü renginde kare yerleştirilmiştir. Bu karenin dört kenarı krem renk karelerle çevrelenmiştir. Bu video Bir Avuç Hobi YouTube kanalı ve Kefnet çalışmasıdır. Fıstık işi yani puff stitch, lifin tamamı lif ipi denilen ince katlı iplerle yapılan ve fıstık adı verilen dolgun ilmeklerle örülmüştür. Bu teknik, lifin yumuşak, dolgun ve suyu iyi hapseden bir dokuda olmasını sağlar. Koyu mürdüm ve krem renginin bir arada kullanılması, desenin net bir şekilde ortaya çıkmasını sağlar ve modele klasik bir ağırlık katar. Fıstık yapımında tığa ip dolanır, yuvaya batılır ve ip uzunca çekilir. Bu işlem aynı yuvaya üç veya dört kez tekrarlanır. Tığda biriken tüm ilmekler tek seferde kapatılarak bir fıstık oluşturulur. Birinci adım, orta kareyi örme işlemi. İşe koyu renk mürdüm iple başlanır. altı fıstık eninde ve altı fıstık boyunda toplam otuz altı fıstık karesi bir kare örülür. Bu orta parça lifin göbeğini oluşturur. İkinci adım, yan kareleri ekleme işlemi. Krem rengi ipe geçilir ve orta karenin bir kenarından ip sabitlenir. Orta karenin genişliği kadar altı fıstık yeni bir kare örülerek dışa doğru büyütülür.
Aynı işlem orta karenin diğer üç kenarı için de tekrarlanır. Sonuçta artı şeklinde bir form elde edilir.
Üçüncü adım, dış çerçeve ve kenar oyası yapımı. Tekrar koyu renk ipe geçilir. Tüm lifin artı formunun çevresi boyunca bir veya iki sıra fıstık örülerek çerçeve oluşturulur. Lifin en dış kenarına, her fıstık tepesine minik pıtırcıklar, üç zincir çekip dibine batma yapılarak süsleme tamamlanır. Bu video Bir Avuç Hobi YouTube kanalı ve Kefnet çalışmasıdır. Lifin yumuşak olması için fıstıkları yaparken ipin çok sıkı çekilmemesine özen gösterilmelidir. İp değiştirirken düğümleri fıstıkların içinde gizleyerek daha temiz bir görünüm elde edilebilir.